Bugün sizlere D Smartnet'in yüz megabitlik paketinden bahsedeceğim. Çünkü e, çok fazla kaynak bulunmuyor ve D-Smart olduğu için hani ne, neyin ne olduğu pek bilmiyor açıkçası. Ben de başvurduğumda bayağı kaynak aramıştım çünkü. Şöyle bahsedeyim öncelikle. yüz megabitte V D, V D S L modem kullanmanız gerekiyor. O yüzden eskiden A D S L kullanıyorsanız o modeminiz çalışmıyor. Modemin arkasına bakarak veya marka modelini internete girerek öğrenebiliyorsunuz. Ee, başvurdunuz ve atıyorum A D S L modeminiz vardı, sıkıntı oldu. Siz başvuruyorsunuz, modem değişim talebi yapıyorsunuz ve size V D S L modem tahsis ediyorlar, kiralıyorlar yani daha doğrusu. Evet, bunları atladıktan sonra, çünkü ben bunlarda sıkıntı yaşamıştım. Modemim bir iki üç gün çalışmadı benim A D S L'de, gittim. Sağ olsunlar hemen işim halloldu, üç dört günde internetim bağlandı. Hız testine geçelim. Evet. yüz megabit paketimiz. Bu şekilde download veriyor. Hiçbir sorun olmuyor. Upload'a geçsek, asıl olay upload'dan ibaret zaten. Ben upload için başvurdum. Hani indirim hızı çok çok da önemli değildi. Upload'a bakarsak gördüğünüz gibi yedi buçuk, sekiz gibi seyrediyor. Yani hiçbir sorun yok. Memnunum. Yani diyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bu kanalda, e, bu videodan sonra oyun videoları yayın, yayın da yapıyorum. Onun da linkini bırakacağım aşağı. Takip ederseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.